Son dört senede bu ülkede OHAL gerekçe gösterilerek bir K H K zulmü uygulandı. K H K ne demek? Kanun hükmünde kararname. Yani ne demek? Kanun hükmünde diyorsunuz. Meclisin çıkarttığı kanun hükmünde diyorsunuz. Ama aslında hükümet tarafından yayınlanıp geçiliyor. Kanun hükmünde kararname demek bu demek. Ve bu K H K'larla, yani adeta yürütmenin kendini meclisin iradesinin yerine koyup da çıkarttığı bu kararnamelerle bağımsız ve tarafsız yargı kararı olmadan binlerce vatandaşımızın kamudaki görevine son verildi. Tam, tam yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz kişinin işine son verildi arkadaşlar. yüz yirmi beş bin altı yüz yetmiş sekiz. Demokratik bir hukuk devletinde yapılacak tüm idari soruşturma veya yargılamalar adil yargılama hakkı çerçevesinde olmalıdır. Bu bir kamu görevlisinin hukuka aykırı eylemleri ancak bağımsız ve tarafsız yargı kararıyla tespit edilmelidir. Değerli dostlarım, OHAL K H K'ları ile herkesin ismi tek tek bir kararnameye yazıldı ve herkes tek bir sepete atıldı. İnsanların işlerine, açlarına son verildi. Oysa K H K kullanılarak bireyler için idari işlem yapılamaz. Normal bir ülkede, normal bir hukuk düzeninde bu kabul edilebilir bir yöntem değildir. Ama yapıldı. Nasıl yapıldı? Hukuk yok sayılarak yapıldı. K H K ile işine son veren vatandaşlarımızın büyük bir kısmı yargı tarafından aklandı. Çok örnekler görüyorsunuz etrafta. Çok. Gerçekten büyük eziyetler çeken, yıllarca belki e, tutuklu olan ama sonra bir anda beraat ediveren çok insanlar görüyorsunuzdur. Peki bu vatandaşlarımız, yani yargı tarafından aklanan vatandaşlarımız geri işlerine dönebildi mi? Hayır. Bir kısmı hakkında dava bile açılmadı. Ama onlar işlerine geri dönemedi. Ve bu vatandaşlarımız, bu K H K'ların mağdur ettiği vatandaşlarımız özel sektörde de işe alınmadı. Özel sektörde çekindi, korktu. İklim öyle çünkü. Baskı iklimi öylesine hakim ki ülkede kamu özel sektör fark etmiyor. O korku iklimi gücünün yettikleri üzerinde maalesef etkili oluyor.
Vatandaşlarımız böylece hem işsizliğe terk edilmiş oldu hem de açlığa terk edildi. Bunların hiçbirisi hukuki değil, hiçbirisi insani değil. Bir devlet vatandaşını yaşatmak için vardır arkadaşlar. Yok etmek için değil, yaşatmak için vardır. Güçlü devlet hiçbir vatandaşını ekmeğe muhtaç bırakmaz. Ne olursa olsun bırakmaz. Güçlü devlet gazetecilerini, aydınlarını hapse atan devlet değildir. Kim bir ülkede düşünürlerle, gazetecilerle, yazarlarla, sanatçılarla, avukatlarla, akademisyenlerle uğraşıyorsa inanın kendinden korktuğu için bunu yapıyordur. Korkmayan bir hükümet bunları yapmaz. Güçlü devlet hukukun üstünlüğü ilkesini çiğneyerek güç gösterisi yapan devlet değildir. Güçlü devlet özgürlüklerin kısıtlanmasını bir marifet sayan, doğarken kimlik kartı verdiği vatandaşını çaresizliğe terk eden devlet değildir. Buradan sesleniyorum. Bağımsız ve tarafsız yargı makamlarınca haklarında kesinleşmiş karar verilmedikçe herkes masumdur. Bu evrensel bir hukuk ilkesidir. Bu kişilerin özlük hakları iade edilmelidir, itibarları iade edilmelidir. Yapılan hukuksuz, hukuksuz işlemler nedeniyle maruz kaldıkları tüm zararlar da telafi edilmelidir.